Kayıtlı ne varsa bütün mallarınızı hepsini istiyor Beyza Hanım.
Ne istiyorsa alsın. Hayatımdan çıksın gitsin.
Beyza'nın asıl derdi seni bitirmek.
Sen ne yapacaksın peki oğlum?
Sinem'le evleneceğim.
Oğlumu katrandan çıkıp şimdi zifte bulaşın.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yonca oğlunun yetimhaneye götürüldüğünü duyunca delirdi. Yonca Beyza'ya silahla ateş etti ve Beyza bacağından vuruldu. O anda Hançer ve Cihan Nusret'in evine geldiler. Cihan Beyza'nın yaralandığını görünce Beyza'nın yeni bir plan hazırladığını düşündü. Ancak Nusret Beyza'yı yanlışlıkla vurduğunu söyledi. Yeterli, Beyza ve Nusret yaptıklarını açıklaması gerekiyor. Benim gibi siz de düşünüyorsanız ve Beyza'dan nefret ediyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Yonca çok kızgın ve Yonca Cemil'i vurmak istediğini ancak Beyza'yı vurduğunu söyledi. Ne yazık ki Cemil hiçbir şeyi anlamadı. Cihan Gurur'un yetimhanede hiç yemek yemediğini bilen Hançer Yonca'ya gidecek. Hançer Yonca'nın Cihan Gurur'un onu süt annesi olduğunu bildiğini söyleyecek. Hançer Yonca'dan Cihan Gurur'u beslemek için yetimhaneye gitmesini isteyecek. Lütfen yorumlar kısmına Hançer ve Cihan için, onların güzel kalbi için bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Yonca Hançer ve Cihan'ın yanına gelecek. Cihan oğlunun hiçbir şey yemediğini ve Yonca'nın sütüne ihtiyacı olduğunu söyleyecek. Ne yazık ki Mukadder Sıla'dan şüphelendi ve Sıla hakkında soruşturmaya devam ediyor. Mukadder Engin'in Sıla'dan şüphe etmesini ve araştırmasını yapmasını söyledi. Fadime ise Hançer'in karnındaki çocuğun torunu olduğunu ve Hançer'in ahlaksız olduğunu söylüyor. Melih artık dayanamayacak ve Hançer'in çocuğunun babası Cihan olduğunu annesine söyleyecek. Bundan sonra çok güzel bölümler bizleri bekliyor olacak.